Herkese, me- herkese merhabalar. Grand Sapphire Resort Casino İskele'den herkese selamlar tekrar. Bu hafta itibariyle yeni bir promosyona başlıyoruz. Benim elli bin T L yükleyip oynadığım promosyonlara ilaveten, ki ona devam edeceğiz. Haftada bir gün elli bin T L seçtiğimiz herhangi bir misafirimize, ya açılışta yapmam lazım çünkü sakin bir zamanda, elli bin T L oyun kartına yükleyeceğiz. otuz dakika zaman vereceğiz. otuz dakika içerisinde misafir o elli bin T L ile bizim istediğimiz betlerde oyun oynayacak. elli bin T L'nin üzerine yarım saatin sonunda çıkarsa biz elli bini içinden alacağız. Geri kalanını misafire vereceğiz. Bence muhteşem bir promosyon oldu ki şu anda benim yaptığım elli bin daha bir anlam kazandı. Şimdi ben yaptığımız bu çekimlerle promosyonları, konserlere, e, özel, e, misafirlerin uzakta olup da oynamadıkları oyunları artı yeni oyunları tanıtıyorum zaten. Buna devam edeceğiz. Buna ilaveten bir de haftada bir gün elli bin T L misafirin kartına, herhangi bir misafirin kartına benim seçeceğim, genelde on iki bir sıralarında olursa öğlen sıralarında elli bin T L yükleyeceğiz. O elli bin T L ile yarım saat bir zaman zarfında oyun oynatacağız. Yarım saat içerisinde misafir beş yüz bin mi yaptı? elli bini keseceğiz. dört yüz elli bini misafirimize vereceğiz. Kasinoda bulunan misafirlere özel yapacağız. Onun dışında kesinlikle bizlerin uzaktan bağlantılı oyun sistemimiz bulunmamaktadır. Buradan onu da söyleyeyim. Teşekkür ederim Barış.